Yan taraflarda denemeleri yapıp ön tarafa tecrübeli bir şekilde gelsene.
Yani
Oruçluyuz ama adamı yormuyor da çünkü hafiften yağmurlu bir hava var. Bakalım, Bursa'dan başlıyoruz.
İlk gün.
Hazır mıyız? Hadi çıkıyoruz. Mesela oruçla alakalı Sezai Karakoç'un çok güzel böyle manifestovari yazıları vardır. Orucu anlamak. Ya bizimkiler biraz da Ramazan'ı artık e, magazinleştirdiler. Altını dolduramıyoruz biz orucun ve Ramazan'ın. İşte o zaman da başlıyor şu sakız orucu bozar mı? İşte dişlerimizi fırçalarsak orucumuz bozulur mu?
hmm,
Bir de insanlar zannediyorlar ki işte oruç, oruç niye tutuyorsun? Sen niye oruç tutuyorsun Fatih?
Allah'ın şartı olduğu için tutuyorum.
Allah için tutuyorsun.
Yani
İşte oruç hani e, fakirin halini anlamak için açlık.
yani
Bir şey diyor. E peki fakire de bu farz, bu oruç.
aynen.
Yani fakir kimin halini anlayacak ki orucun altını doldurmak lazım. Yani bir insan oruç tuttuğu zaman ne kazanıyor abi? Eline ne geçecek?
Anlatılır ya hep, sen de tabii hep üstüne vurursun.
Hı.
Kötülüğünü anlatırlar ya hani abi hep. Ve sen de hep ha, korku korku evet korku anlatamadım onu aynen.
Korku, korku dini, korku dini. O
Mesela küçüklükten beri nedir mesela abi? Orucu bozmayacaksın. Niye? Aa, Allah günah yazar. Ama şeyi yok. Hani tutarsan ne olacağı.
aynen öyle. Bizimkiler devamlı hani ceza yaptırımdan bahsederler. Bir insan işte oruç tutmadığı zaman başına ne haller gelecek.
Ha aynen.
Yahu tamam, tutmayan tutmuyor. Sen bana, ben orucu tuttuğum zaman ben ne kazanacağım?
Güzelliklerden var.
Güzelliklerden bahset. Bak bir şey fark ediyor musun? Şu anda Nisan ayının başındayız ya, bahar geliyor.
Hı, aynen.
Ve aslında biz var ya bu Ramazan programında bahara da şahitlik yapacağız. Yani bir ay boyunca doğanın nasıl uyandığını, nasıl böyle yeşerdiğini, çiçekler açtığını ağaçların, onları da göreceğiz aslında.
Değil mi? İlil, ilil, evet. Aynen öyle.
Ramazan canlıdır. Yaşayan bir aydır Ramazan.
Kaç saat var iftara?
Al. Başladı. Kronometre çalışmaya başladı.
Daha saat on iki olmamış ya.
Arabaya binerken dedin ya bana abi niye Bursa'dan başlıyoruz diye.
Hı, neye Bursa? Evet.
Evliya Çelebi Bursa'yı tarif ederken diyor ki üzerine nur yağan şehirdir Bursa.
Bursa.
Aynen öyle. Bursa Emir Sultan Hazretlerinin, Üftade Hazretlerinin, Somuncu Baba'nın memleketidir. Bir de var ya bak Bursa başlama yeridir Bursa. Başlangıçtır Bursa. Onun için mesela ben özellikle programı planlarken hani ilk işte e, Bursa, Çanakkale buralardan başlayalım diye.
Aynen, aynen, aynen.
Çünkü buraların manevi bir atmosferi var.
Zordan kolaya doğru, doğuya doğru gideceğiz ya.
Senin gene aklın iftarda, iftar kaçta olacak? Evet, en geç saatlerden erken saate doğru gideceğiz orada da.
Aynen öyle.
Bursa'dan başlayalım ki Bursa'dan üzerimize sirayet edecek olan o e, manevi atmosfer bizi Ramazan'ın sonuna kadar atar bizi.
Abi şey,
Rüştü kardeş, şimdi e, biz Merinosa Park'a giriyoruz. E, orada karavanı orada kuracağız. Ondan sonra siz ne taraftasınız? Ha, Emir Sultan'a değil mi? Tamam. Ben e, karavanla kurulum yerini yapalım. Ondan sonra e, Emir Sultan'a geliyoruz. Bakalım belki ikindiyi de orada kılar mıyız? Bakarız onu, dur. Tamam. E, buradan kur, e, kurulumu yapalım, arayacağım ben sizi. Tamam, görüşürüz. Sağ ol. Buraya kurulalım.
aynen.
Tamam.
Şimdi abi bak buradan şu sol tarafa gideceğiz. Tamam mı? Ben buradan gidiyorum buraya.
Ha, şuraya girmemiz lazım Fatih. Buradan girer mi lan?
Yok abi bizim yer neresi olsun biliyor musun?
Ha.
Bak. Şu tarafa doğru bir gidelim. Bir bakalım abi.
Masayı nereye koyacaksın?
Abi şu tarafa koyarız işte, bak ışıklarımız da var.
Şuraya mı?
Ha? Bir de hem hafiften bir rüzgar var ya, rüzgarı da kesmiş oluruz abi.
Ha, tamam. Ha, tamam. Ha, burada tamam.
Nasıl burası?
İyi, burada güzel. Hem hava falan eğer yağarsa falan da burada yemeği yiyoruz.
Bak rüzgarı da kes.
Aynen öyle. Karavanı burada kurulalım. Hem buraya güzelce ne şeylerde masalar da olur buraya.
Aynen abi şöyle tam. Aynen öyle abi. Ben
Tamam tamam. Sanki masayı Şimdi gel.
Evet abi.
Ben gideyim. Şeyde Emir Sultan'da orada gençlerle buluşayım.
Tamam abi.
Ardından e, şehre ineyim. O yardım organizasyonları var. O kart dağıtımlarımız falan var.
Hı hı hı.
Yardım kartları. Onları bir halledeyim ben. E, bir de ikindi namazında mukabele var.
Tamam abi.
Mukabelemi de yapayım. Belki e, bu, yok yetişemeyiz buraya. Belki hani iki buçuk.
Saat kaç şu an? Tamam.
Şimdi e, yemekteki arkadaşlar gelecekler. Onları arıyorsun.
Ha, ben hepsiyle ha, ha, sıkıntı yok onda.
Hepsini yapıyorsun. Tamam o zaman. Ben hiçbir şey bu, bu tarafla tamam.
Aynen sen git abi şehri yaşa.
Ben bu tarafa hiç bakmıyorum o zaman.
Aynen. Aynen git sen. Anca.
İstediğim şey ne biliyor musun? Ramazan'ın farkını göstermemiz lazım. O Ramazan'ın nasıl yüreğimizde bir mutluluk var Ramazan'la alakalı değil mi?
Evet.
Onu etrafa da yansıtalım onu. Yani buraya gelen genç farklı bir ortama girdiğini görsün. Böyle bir de daha ilk gün, bir de var ya ilk günden patlarsak var ya.
Tamam. Abi aynen. Yok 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 yok.
Ben gidiyorum o zaman.
Tamam abi görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz Fatih.
Hadi görüşürüz.
Selamı vermek sünnet, almak farz. Değil mi? Eskiden beri bize öyle öğretirler. Şimdi biz ne güzel yoldan giderken birine camı açacaktık. Selamun aleyküm. Hop, sünnet bir. O da diyecekti aleyküm selam, farz bir. Bak görüyor musun toplamayı? Bonus toplayacaktık akşama kadar. Şimdi hanımefendi diyor bize ki işte şu kadar saati yedi dakikada oraya gideceksin. İnşallah da demiyor.
Bir buçuk kilometre sonra sağa dönün.
yedi dakika sonra oraya gidiyorsun diyor. Bari inşallah de ya. Nereden biliyorsun? Ölümlü dünya. Hakikaten Ramazan bir iklim. Kendine has özellikleri olan, kaideleri olan ve insanların da ayak uydurduğu bir iklim aslında. İklim odur.
Sağa dönün.
Mesela kış iklimine göre hareket ederiz ya. Onun kendine has özellikleri vardır. Efendime söyleyeyim, insanlar ona ayak uydururlar. Ramazan'da, Ramazan iklimi de öyledir aslında. Ama iklimi konuşmak lazım. Bugün hakikaten iftar için heyecanlıyım. İlk defa gençlerle böyle bir, hani bir de <clears throat> bir sözde var ya, nasıl başlarsan öyle öyle gider diye. Bugün e, inşallah güzel başlayacak buradan program. Bursa'nın, çünkü Bursa başlama noktasıdır. Burası başlangıç noktasıdır.
Efendim?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Biz şimdi geldik.
Tamam.
Arabayı otoparka bırakmaya çalışıyorum. Siz Türben Camii'nin orada mısınız?
Biz de meydandayız abi, seni bekliyoruz.
Tamam, geliyorum.
Olamaz böyle bir şey ya. <laughs> Dün akşam programını seyrediyorum.
Eyvallah.
Gökte ararken yerde buldum.
Allah razı olsun.
Nasıl iyisin?
Merhaba.
Merhaba abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Abdurrahman Uzun.
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
İyiyiz abi, çok şükür, sen nasılsın? Hoş geldin.
Eyvallah, Allah razı olsun. Merhaba. Tekrar böyle bir selamlaşalım. Merhaba. Eyvallah. Dur, isimlerin üzerinden de gidelim. Hamza. Rüştü, Hamza.
Abdullah.
Abdullah, Adaşız. Tuğrul. Tuğrul. Evet. Eyvallah. Sen? Kerem. Kerem herhalde olayın jönü. Merhaba.
Yusuf.
Ha, Yusuf. Eyvallah Yusuf kardeş. Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Ayşe, Seçil, Nur.
Seçil. Nur.
Ya şimdi e, gençler şeye geliyorlar zaten.
Bizim ekipten e, yüz elliye kadar çıkaracaklarmış ama kırk kırk kırk
İftar
İftarın
birkaç ekip daha
programında
oraya geliyorlar.
gelecekmiş sanırım.
Merinos'tayız.
Büyükşehir düzenliyor.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım.
Yani ilave yapmışlar.
Birkaç kişi e, oraya gidelim.
Evet.
Tamam.
Evet.
E, oradaki arkadaşlara yardım edelim.
Tamam.
Bizim şimdi başka aynen öyle bir iftar düzenimizin
Masalar, sandalyeler, sofra düzenleri falan.
Yok yok, aynı program.
olduğu yer var.
Merinos.
Bunun haricinde e, yardım dağıtma anımız var.
Aynı program.
Değil mi?
Evet.
Olur, olur, olur başkanım.
Bir de bir üç beş yetim kardeşimiz bekliyor.
Heh,
Onları ziyaret
E, on,
aynen öyle.
edeceğiz.
Yetim ziyaretimiz var.
on, on yazmışlar Merinos'ta. Evet, iftardan sonra tamam.
Fatih, e, şimdi gençlerden bir ekip geliyor yanına. Nedir sizdeki durum? Allah'a emanet. Arkadaşlar, Ramazan, Ramazan'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi paylaşma. Bizim bu programdaki asıl amacımız da şu. İftar sofrasını onun için kuruyoruz. Gençlerle beraber bir cem olma, bir iftar sofrasında bir araya gelme ve onlarla sohbet etme. Aynı zamanda gün içerisinde de işte bazı illerde yardım kartları organize edeceğiz. Ve şu anda da bugün mesela her programda yirmi aileye biz Ramazan e, gıdası konusunda destek vereceğiz. Bu bazen işte alışveriş kartı olacak, çek olacak, bazen kumanya olacak, bazen e, direkt nakit vereceğiz onlara, belki evlerinde bir şey de kullanırlar. Ama bizim buradaki derdimiz şu, asıl yani amaç e, Ramazan'daki o Müslümanların aralarındaki o yardımlaşma trafiğini yaşamak. O hissi. Yani sadece insanlara e, Götürüp zarf, zarf verme derdinde değiliz. Zarf bu işin bir vesilesi. Bizim oradaki derdimiz Ramazan'da bir Müslümanın başka bir Müslümanın kapısını çalması. Onunla hasbihal etmesi. Yani e, ben buradayım, ben senin kardeşinim diye ona bir manevi güvence vermesi. Bu dünyalık. Bunu sen vermezsen bir başkası onu götürür ona. Allah bir şekilde ona rızık ulaştıracaksa birilerini vesile kılar. Ya siz işte bugün seni beni kıldığı gibi. Birilerini ta İstanbul'dan kaldırır getirir kapısında rızkı götürür oraya. Allah çünkü onu ona nasip etmiş ama önemli olan burada bizim almamız gereken şey o kapılara girip bir hal hatır sormak. Şimdi kim nereye götürüyoruz?
Şimdi Yıldırım ilçemizdeki aynen yirmi aileye gidiyoruz.
Yıldırım'da değil mi? Yıldırım'da yirmi, yirmi aile. Süper.
beş tane zarfı verelim Çınarönü mahallemize.
Bir, üç, dört, beş.
Gençler siz Çınarönü mahallesindesiniz.
Çınar önüne gidiyorsun. Süper.
beş tane e, Şükraniye mahallesine verelim. Tuğrul ve Hamza oraya gitsinler.
Tamam.
Geri kalan on taneyi de bizim ekip e, farklı farklı lokasyonlarda dağıtıma başlayalım.
Hı. Tamam. O
O zaman
Anlaştık mı?
zaman görüşürüz.
haydi bismillah diyelim.
Adamsın. Adamsın. Hem bir görüşürüz. Dua et bize inşallah.
Var mı bir isteğiniz?
Bunun içerisinde alışveriş kartları var. Hani çünkü Ramazan'ın bir yandan da bir, bir özelliği de şeydir. Hani biraz da gönül gönül almanın derdindesin. Allah razı olsun. Bizim iftar soframız var. Biz dolaşıyoruz daha iftarda. O sefa geldi. On beş yirmi gün önce. Eyvallah, o sefa geldiniz tekrar. Karavanda İftar Var programının ilk bölümü ve Bursa'dayız. Şu anda da ezanlar okundu. İlk iftarımız açılıyor. Süper gidiyoruz.
Kalbimizi nefsimize, aklımızı midemize hakim eyle. Amin. Lezzeti şükür için isteyen kullarından eyle. Amin.
Şu anda Bursa'da, ya bir düşün. Evet. Bursa'da saat on dokuz otuz yedi otuz sekizde iftar saatinde bütün eller Allah'a açılıyor aynı anda. Böyle bir nüfusun içerisinde aynı saatte herkes kapıları zorluyor.
Doğru böyle akıyor.
Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. İftarda kıymetli olan, iftarın yemeğini veren, hazırlayan değil, o sofraya iştirak eden. Asıl kıymetli olan, asıl değerli olan o. Onun için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Topu topu toplasan elli tane genç Bursa'ya level atlatacaktır. Bize o elli tane genç lazım. Onun için yani biz biraz daha tabiri caizse hani arı olan o özün peşindeyiz. O özü bulmanın derdindeyiz. Elhamdülillah inşallah şu andaki bu iftar sofrasının etrafında oturan arkadaşlardan birçoğu önümüzdeki on yıl sonra, yirmi yıl sonra Bursa'nın, belki de bu bölgenin, Marmara bölgesinin, belki de farklı şehirlerin kaderlerine imza atacak olan arkadaşlar var burada.
Çok güzel bir gün geçirdik. Dolu dolu Bursa'mızı gezdik. Sokak sokak. İftarımızı yaptık. Gençlerle buluştuk. Şimdi çay içeceğiz.
Üniversitede arkadaşlar olarak geldik buraya. İftar da çok güzeldi. İftar sonrası çay, muhabbet, o da çok güzel oldu. Ya çok teşekkür ederiz. Çok eğlendik beraber. Yani pandemiden sonra gerçekten bir enerji bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Evet, siz de
Ve tekrar söylüyorum, oruç bir nasip meselesi. İnşallah Cenab-ı Hak o orucun tadına varamamış, orucun ne olduğunu tam olarak çözememiş olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize de oruç nasip eder inşallah.
Ne haber abi? Nasıl keyfin?
Allah razı olsun. Harika, süper.
Allah iyilik versin. Hoş geldiniz.
Siz iyisiniz. Eyvallah.
Merhaba, nasılsınız?
Başkanım hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar herkese.
Başkanım hoş geldin. Başkanım buyurun. Çay ısmarlayalım size başkanım.
Vallahi çok sevinirim ya.
<laughs> Eyvallah.
Ramazan'da en güzel şey yani.
Çay. Başkanım İzmir'den bir arkadaşımız var. Aç o. <laughs> Evet, sizden önce konuşuyorduk da.
Hocam başkanım beni tanır ya.
Evet.
Biz başkanımla kahvaltıya gitmiştik. Baş
Zaten senin bütün buluşmaların yemek üzerine.
İyi ki varsınız diyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Tekrar Ramazanınız mübarek olsun.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Allah razı olsun. Bursa'da ilk günü tamamladık. Muhteşem bir Ramazan günü yaşadık Bursa'da. Şimdi toplanıyoruz ve istikamet Aydın.